Klip SS linki ben bulabilirsem. Bugün yaptığımız icraatı yayında bizi izleyen kardeşlerimizle beraber yukarı çık çık maşallah. Ya kurban olurum sizlere ya. Vallahi kurban olurum sizlere arkadaşlar. Bunlar bizim bugün sadece Tema Vakfı'nda bizi izleyen kardeşlerimizin yapmış olduğu destekler. Yani akıl alır gibi değil. Bir tanesiniz ya. Gerçekten bir tanesiniz. Bunlar da üçlü, beşli. Bu hepimizin gurur tablosu arkadaşlar. Buradan başlıyoruz. Şöyle tutup indireceğim. İyi bakın. Bunların hepsi bizim bugün yayında ekmiş olduğumuz fidanlar. Kilitlendi. Ya böyle hesabını yapın işte. Kilitleniyor. Dahası var. İndiriyorum. Buralar falan full full. Aşağı doğru çektikçe yenileniyor. Burası sadece bak bırakacağım tak bir daha. Bizim bugün yayında bizi izleyen kardeşlerimizle beraber dikmiş olduğumuz fidan. Yani full. Binden fazladır. Binden fazladır. Çünkü minimum 3 adet bağış var. Kurban olurum hepinize.
Evet, hep üçer üçer, beşer beşer.
Hepsi üçer üçer. Burada 2000, 3000, belki 4000 fidan var.
Aynen.
Hepinize çok teşekkür ederim kardeşlerim. Bir video atacağız ve oyunumuza başlayacağız. BBC'nin güzel bir videosu vardı.
Şu anda arkadaş biz canımızı kurtardığımıza şükür ediyoruz.
Yok bunu yapanlar orospu çocuğu kardeşim ya.
Aynen öyle.
Yani soysuz, vatansız, kitapsız, şerefsiz.
Bayağı uzaktaydı. Dediler buraya dokunmaz. 15 dakika sürmedi. Yukarıda evim yandı. Burada restorantım yandı. Bütün hayatım bitti. Devletimiz sağ olsun.
İnsanlara helal olsun valla. Özel teknelerle gelip
Bunlar da kendi tekneleriyle gelip söndürmeye çalışan insanlar.
tur tekneleri, deniz tekneleri. Ufacık tekne bile, jet ski bile geldi. İki kişi aldı götürüyor. Bakın şuradan aldı götürüyor şu anda insanlar başka kıyıya.
Onlar sahilde mahsur kalan insanları alıyorlar.
Adam, adam.
Playful abi, bunlar kansızlar gerçekten ya. Bunlar orospu çocuğu kardeşim. Vatanına ihanet eden, doğduğu yere ihanet eden, ekmeğini yemiş, suyunu içmiş yere ihanet eden adamın ben ta amına koyayım ya. Kanını sikeyim ben o adamın.
Buradan gitmemiz lazım hemen.
Vay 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 vay. Çok büyük mahvoldu. Ve bize doğru geliyor. Ve bize doğru geliyor arkadaşlar.
Allah'tan rüzgar ters esiyor. O yüzden yangın çok yayılmadan inşallah bir an önce müdahale ederler. Evet, ilk müdahale başladı.
Yani ve burada insanlığı düşünüyoruz. Peki kurtarılamayan hayvanlar, yanan hayvanlar.
Doğanın içine ettiler işte. Arka taraftan böyle hafif hafif bir duman gelmeye başladı. Biz yağmur bulutu zannettik. Ve bir anda da otelin etrafını sardı.
Korktunuz mu?
Tabii ki.
Şuraya bak ya. Can abi, can yanıyor, can. Şuraya bak.
Of, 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 of. Allah'ım yardım et ya Rabbim.
Şuraya bak ya.
İnekler yandı, inekler!
Bir numaralı kankim abone oldu.
Sena ile 3. ayın kutlu olsun.
Yolun ortasına kadar gelmiş be abi. Yolun ortasına kadar yanıyor be abi.
Yangın bölgesi için çok acil, sağlam olan tırmık ve balta ihtiyacı bulunmaktadır. Köylümüzden motorlu testereye sahip olan vatandaşlarımızın da camimizin önüne acil bir şekilde gelmeleri önemli rica olunur. Rabbim köyümüzü muhafaza eylesin.
Abla emekli olduktan sonra 20 yıllık birikimimiz.
Bu dayıyı biliyorsunuz mu?
Zaten bir daha yaptırma gücümüz de yok. Emekliyim, nasıl yaptırayım? Bütün evlerimiz yandı. Böyle dışarıda kaldık. 3 tane çocuğum var, hanım da öldü. Perişanlık üstü üste abla. Allah'tan
Haluk Levent yetişmiş buraya bu arada.
geldi, ne yapalım?
Bak moruk, bunu insan olan yapamaz ya. Yani şu görüntüler, şu acı.
Adam, adam.
Hamza Keleş Çatalca'da da başlamış yangın. Ciddi misin ya? Şuraya bak, bitti gitti. Anlık olarak şu anki yangınları görebileceğimiz bir yer var mı? Bir site. Chat. Kürşat bakıyor musun?
Bakıyorum abi de.
NASA'nın sitesi varmış ya.
Evet, NASA'nın sitesi var.
NASA'yı alsanıza linki.